ក no ារដាក់ជំន of ួយរបស់ម៉ៃនេះនេះគ្នាបាទឈ្ងួយសុភធិយចាងញ៉ាំបាត់ឥឡូវនេះសុំញ៉ាំដែរមកបើសុភធិយជំនួយនឹងស្ទីងលឿងយកដាក់ໄວ້មានការវាយទៅលើថាធោះរបស់ចិត្តដាក់នេះក្នុងនេះជំនួយឈុតស្មៃដោយតែឆ្នានេះគេស្មៃបាទបាទហើយបេម្ដាយគេទីនេះយកបានជំនួយរបស់មួយទៀតក្នុងស្គីនេះមេអស់អាធាវមួយទៀតបណ្ដាឲ្យកុំឈីខ្ញុំរត់ទៅជួញជំនួយនឹងអេយ៉េតាមມັນងាយចូលសម្របឲ្យនៅក្នុងការវាចូលទៅស្ទះវិញទិសបោកចាប់ហើជាប់បាន សុំធីផ្លែនមើលបោះអាចជាមួយនឹងមេបេណៃមិនអាចចូលទៅដល់សវីជាមួយនឹងអိုင်းឃ្លៀបន្តិចបាទដើម្បីទៅការយកបានជាមួយនឹងធូធอลចែកគ្នាគាត់ញ៉ាំទៅបីបាត់បាត់បាត់ជំនាញជាមួយនឹងហើយក៏ដោយបន្តែជាថ្ងៃនៅតែគាត់ចាញ់បានជាមួយសូធอลដូចគ្នាដែរតែយ៉ាងណាមិញស៊ុតគេខុសគ្នាមិនគេហ្គោលអាចជាថ្ងៃពួកគាត់នៅតែមានបញ្ហាប៉ុន្តែយើងលើកមើលជាមួយនឹងទ្រេតគឺនៅធម្មតាស្ទីខ្លួនបាទ5ទីកន្លងផុតទៅហ្គោលស៊ីទ្រេតក៏បានធ្វើការបាត់បងដូចគ្នាក្រុមសងខាមានធ្វើការស្វេចរូល ការប៉ះជាមួយនឹងស្ទុះជាមួយនឹងក្របបាយទៅវិញក្នុងឈ្មោះណែចូលទៅស្ម័យយកបាល់ខោប៉ុន្តែខាងដូចចោតបាននេះគ្នាលេបមួយហួយខនរេជាការកាយបណ្ដាដោតបាត់ផ្លូវជាតិលេប7មួយស្ងាត់បាទអ្នកនេះប្រកបឆ្ងល់ហើយប្រហែលក៏ឆ្មាលេបមិនចូលដូចស្អាតតែអទេបានមកបោកជាមួយនឹងស្គីទី1ដើម្បីក៏ឆ្មាធ្វើការលេបស្លាញ់អូសទៅលេបជួងហងពោះធ្វើឆ្មារៀងសងងាំងតាមឡោករបស់៥បាទ បាទចាំចាំជម្រាបតើឈានណានេះគ្នាឈឺនឹង sim 5 minutes មានការតេះតេះគ្នាទៀតប៉ុន្តែគេឃើញថាត្រង់គេតេះតែគាត់ហើយគេដាក់វាយនេះគ្នាផងដែរបញ្ញាមិញហឺតាំងតែលេខថា ultimate របស់គាត់តែប្រើទៅព្រោះគាត់ពិបាកព្រោះគេមានព័ត៌មានរបស់ធម៌គឺបានគាត់យ៉ាងនេះមានបញ្ហាផងដែរទៅចូលទីបីបាទជាមួយណាទាំងឈាមរត់នេះគ្នាសល់ឈាមដៃគ្រឿមួយចောင်းប៉ុន្តែមានតែ micro គ្រាន់ផងកៅវ៉ាតែនៅតែដូច្នេះគឺមិន ADM map ពីក្រោយមានការ test skill ទៅលើ base របស់គេប៉ុន្តែនៅតែម្នៃបង្កើត shield បានឯការក្លុកចូល boss គឺបន្តទៀតបោម ultimate ចូលពីឯគ្វីសក់ល្អខ្លាំងមែនជាមួយ webine so នៅលើ map នឹងបាំងរបស់ shield របស់គាត់សិកជួយជាមួយរបស់ queue ទៅលើហៅផងណាមិនត្រង់ក្នុងសងខាងក៏បានប្រកាស test គ្នាតាំងពី early game រហូតដល់5 6នាទីនេះដូចគ្នាដែរសម្រាប់ពួកគាត់ជោគជ័យនៅតែអាចខ្លះដូចជាក្រុមដៃគាត់នឹងធ្វើរឡក្នុង game ទី1នេះផងដែរទីមួយនឹងការផ្ដាច់គ្នានេះ e, ıı, lapu lapu yardımını etti. Güzel bir şekilde şu anda da Akdeniz Savaşı'na yavaş yavaş toplandı. Göz Kenzi ile Rosa Apex üçlüsü röntgenle beraber Draize'e karşı ama Kenzi burada hiçbir baskı altında kalmadan rahat bir şekilde hatta çarpını bile atmadan çıktı. Evet orada dediğin gibi Apex bu arada zonluyor orada mavisin çalmasına girdi. Yalnız, ee, kötü yani güzel bir başlangıç ama Apex'in burada zorlaması Baras'a skor getirebilir derken, az bir canla üste dönmek zorunda kaldım. Evet ama burada önemli olan kaplumbağayı orada alabilmiş olması, takım arkadaşına kazandırmış olması e, Apex'in. Ya bak az önce konuştuğumuz konu. Kagura'nın şemsiyesi var ve Rosa'yı darlayabiliyor. Rosa'nın yapabilecek şu seviyede hiçbir şey yok ama üst seviye olduktan sonra işler değişebilir. Kazuya kendi ormanlarını diyor ve ilk kez rakip ormana giremediğini gördük. Böyle. Aynen öyle ve kaplumbağa 20 saniye Rosa biraz ateşle oynuyor, yemliyor gibi gözüküyor ama canı sıkılabilir. Apex geldi. Ölçen bu arada güzel anladı ama orada base atmaması lazım. Büyük hata olabilirdi ve son bir yonda da kaplumbağayı alacaklar. Chelsea'nin ormada baskı var. Rakan geldi şu anda. Rakan'ın üstüne doğru Chelsea'den durdu. Ulti'yi aldılar. Ama yok. Yani şu seviyede ama onu tekrar edecek kimse yok. Alien şu anda işlerini 4 seviye olamadığını görüyoruz. Rakan sonra meydan diyor. Rakan seviye olarak biraz gelinin önünde kaldı. Yok bu direkt kaplumbağa savaşıydı. Önce Roza'yı dürttüler. Sonra Evet Tiansin ulti aldılar. Apex üstek Agurama ulti geldi şu anda Apex giremeyecek girerse ölebilir. içine doğru girdi Apex. Ne? Apex ne yapıyorsun? Julian zıplattı ama güzel bir skor alıyor. Akşam da Rosa'yı tuttular. Rosa'nın ilk çeviği olduğunu görüyoruz. Rosa'ya bütün yetekli attılar. Matilde içeri doğru girdi. Rosa'nın e, başı o, Bilir ve Rosa Asya'nın çıkmayı başardı. Dreyze aynı şekilde tekrardan kulesinin altına doğru gidiyor. Rosa düşmedi. Apex'ten bir hata geldi. Bayağı büyük. Bir kaplumbağa için Öyle girmemesi gerekiyordu ve bir skor alan, buradan karlı çıkan Kagura'nın olduğunu söylemek lazım. Yani Apex e, hani <laughs> pençesi olsa tamam diyeceğim de rakandan bir oyuncu kullanılmış evet. burada. Evet, elinin beslevi olduğunu rakamın üstüne gönderdin görüyoruz. O, koridorunu ittirip takım arkadaşlarına yardımına gidebilir. E, orta koridora şu anda Apex e tekrar yakaladılar. E, Apex hani o erken oyuna düşmesi şu anda tanklayamamasına sebep de oluyor. Ve röntgene gitti. Ee, yani suikastçının en çok sevdiği senaryo. Maçın başında alınan skorlar. Orada çok güzel doğrardı. Mimarik. <laughs> Seversin. <gülüyor> Bu arada Sunshine'dan bir ölçü denemesi. Kendisi görünmez bir şekilde o çalaya giderse büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacak. İrmi önden farm ittirmesine yardım etti Farah'ın. Ve şu anda orta koridoru ilerleyebilirler. Kendisi şu anda çalda bekliyor. Üstüne doğru gitti. Dönayız'ın muazzam bir hasar devam etmemesi lazım geri doğru çıkmayı daha başardığını görüyoruz şu anda kazoyla bir yandan da ormanların daha doğru çıkıyor oradan yavaş toplanıyorlar apex'in canı bayağı azaldı geri çıkması lazım ve bu sırada da az sonra ekranlara kodumuz çıkacak kodu kullanmayı unutmayın İçerisinden muazzam kostümler kazanabilirsiniz ve ekranlarda Artık ki altın farkı yaklaşık 1000 civarında Selektan'ın üstünlüğü var. Aldıkları skor ve ekstra kaplumbağa ile beraber fark açmış durumda. Bir de rakip ormandan bir şeyler çalmaya başladılar. an itibariyle. Aferin olsun rekabet canını azaltma girişiminde bulundu. Yani bunu da çok başaramadığını gördük. Amun hasar sıfır şu anda. Kaplumbağa bir ve kaplumbağa şu anda doğdu. Ee, kaplumbağa bu sefer Kazuya tekrardan olacaktır. Apek Apex zorluyor ama Apex'in az önce kaplumbağa için yaptığı hatayı umarım Apex'ten tekrardan görmeyiz. Çok hasar yok. Tank diyemiyor. Yok ya burada... Sniper fazla... modunda belki bir deneseydi ihtimal dahilindeydi bence. Ben denememe sayıları vesile oldu çünkü yine alamayacaktı ve arada kalabilirdi. Ve rakibe yine ekstra kaynak verebildik ki az önce rakibin en önemli oyuncusuna röntgeni gitti bu. Yani Ekstra aldı. Skoru aldım. zorda bir skora biri geliyor. buradan kesmeyi başardılar. Geri doğru şunlama Serenos'a çıkmayı başarıyor. E, Matilda'yı düşürmeyi başardı ve skor da dakika 5'e giderken bir işlik söz konusu. Az sonra da umarım... Enteresan. Orada yani, orada nasıl yakalandı? Neden oradaydı? Gitti sorular. Buradan, bu doğrusu kontrolü da Cenz'de yine Kagura üstüne hasar denemelerini aktarmaya devam ediyor. Ve Kazuya Akdeniz'in aldı şu anda skorlara doğru. Rakip ormanı oynuyor fark ettiysen. Tabii tabii yani Kesemeyeceğini biliyorum Kebi'nin kendisini. Seviye farkı da var. E, Mutlaka altın farkı da vardır diye düşünüyorum. Kesinlikle. Yani e, bu baskıyı azaltmaması lazım çünkü azalttıkları an bir bakmışsın insan diyor işlerinden. Kazıyor sürekli bir şey daha çalıyor sürekli. Şu anda ormanları aldı bir de yani şu anda kırmızısını alıp mavisine doğru ilerliyor. Ee, alt koridorda da bakıyorum. Lap ee, lap'ı koridorun arkasına sarkma evet yetiminde ve orada bir tane kamp alt... çalmaya çalışıyor. <laughs> çalmaya da başardı. rahat. Hatta minyonları burada karşılayacak mı? Tabii. Rakan'ın da belki de gidip aynı şeyi yapması lazım. Burada uğraşan uğraşanı çünkü oyunu kesemez. E canını azalttı ama Minyon kaçırma durumu söz konusu olmayacak. Alien Milyonlarla beraber ilerliyor ve Kaflum Bay'a 30 saniye kaldı. Yani 2 XP koridor oyuncusu İstiyor bu kaplumbağa savaşına gireyim bence. Evet evet o yüzden ittirmeye çalışıyorlar ikisi de. Yaldır yaldır. Evet Hakan şu anda yukarıki doğru ilerleyecek ve Kaplumbağa'ya 10 saniye kaldı. Birebir çok takasa giremiyorlar çünkü biliyorlar birbirlerini kesebilecekler. Yani. 6 saat falan sürer birbirlerini kesebilirler. <laughs> Kesinlikle. Ekortu Kodoro, Grok'la beraber hızlı duvara doğru kafasına attı Kazuya. Duvarını ördü ama Kazue şu anda o için kullanıyor. Kendi başardı. Duvara doğru vuracak. duvara doğru vurdu. Julia zıplatıyor. Kurtarmaya çalıştı ama başaramıyor. Kagura skor aldı ve takımını öne geçiren hamleyi yapıyor. Şöyle. Kazue şu ana kadar 4-4 performans. Bu arada da ve kaplumu almaya çalışıyor. Farlay da geldi arka taraftan. Apex'in üstüne güzel bir hasar denemesi ve rahat bir kaplumbağa vallahi altın farkı 2000'lere doğru yaklaşmaya başladı. Yaptıkları tek bir hata dışında şu ana kadar Seleka'dan gerçekten iyi bir performans görüyoruz. İlk iki maçın aksine çok daha kararlılar, çok daha ne yaptıklarını biliyor. Bir de kule alacaklar burada, Sunshine'ın oraya yaklaşma ihtimali yok. Bir de kulesini açtı, şu anda ormanların Kırmızıyı da kapısı Kagura'dan bir öteyimiz, Sunshine'ın canını yarıya kadar düşürdüğünü görür. Kendisi arka tarafta, kendisi tutmaya başarırlarsa eğer tutmayı, sıkıntı olabilir. Şu anda Ava boyutu kullandı ama gülüklü artık şu anda Alien geldi, o üstüne atıyor şu anda Sannebe Kroktan çok güzel bir kafa geldi barıda. Canı bir, Krou düşürmeyi başardılar. Üstüne gidiyor Alien arası ayağını dışlar. Sunshine arkadan desteği desteğe gelmedi. Şu Hasan diri bir yaptı ama Alien'da kesiyorlar. Alien'da düşüyor. Çok güzel oynuyor burayı iserek ya. çıkmaya çalışıyor. çıkıyor. rakamdan muazzam bir hamle geldi. Geri doğru çekti Oo. ve bir skor daha geliyor. İnanılmaz oynadı. Toplamda 3 tane skor almayı başardılar ve üzerine bir de yani kaplumbağa gelmişti. Aradaki altı fark bir anda 4000'e yaklaşık 3500 civarlarında. Biraz daha sar denilmiş. ya nasıl vuruyor? İnanılmaz bir hasar. Ee, yani e, iki skor almış bir Knit'ten bahsediyoruz. Bayağı e, iyi duruma geldi o da. Valla bir şey söyleyeceğim. insan diyonun üzerine bir ölü toprak dökülmüş gibi şu an. Bu arada Krok güzel kafa atmış ama o kafa atmaması lazım. Elin girdi. Elin'i destekleyebilecek bir hasar yoktu. ross arkadan girmeye çalışıyor ama yetişemeyip geri çıkıyor. Ardından Rakan'ın attığı muazzam bir fişke var burada. Çok güzel fişkesini attı. Ve Toto Ultiyle. Çekti ve işini bitirdi. Aynen öyle. Ya ben konuşmak istemiyorum. Çünkü ben konuşursam büyük ihtimal nazar değdireceğim. <laughs> istemiyorum. Yok yani nazar falan burada artık onların üstesinden gelmeli Selekta ve Orta bu iyiler. <laughs> durdular. yalnız başına kaldı. Rakan'ı şu anda kesemeyecekler mi? Rakan <laughs> can yenilemeye çalıştı. <laughs> ama can e yemesini kemermediler. E 5 Beşik yolu skortumu Lord öncesinde... <laughs> Düşmesi büyük sorun derken muazzam bir hasar Kagura'dan Apex'i düşürebilecekler mi? Bir canı kaldı. Matilda son vuruşunu yapıyor ve artık Apex oyunda yok. Yani tam skoru almışken belki Lord böyle... <laughs> avantaj sağlamışken burada ekstradan bir... Ardından skor yine insan diyor hatalar yapmaya devam ediyor. Ve bunu da iyi cezalandıran bir selekta var. Şu an orada başladılar ve insan oyuncusu yok. Yok gelemezler. Şu an Apex yokken oraya kafa atma ihtimalleri yok. Dakika buçukta orada aldılar. Milyonları da sonuçta beraber kesmeyi başardılar. yapacaklar. Okey problem yok ama şöyle bir durum söz konusu. İyi bir kadar gidebilecek mi bu Yani çok zor tabi. Tam bu kadar erken bir de daha. Güzel ama Apex'in yapmaması gereken bir hata da geliyor. Işınlanmasıyla beraber bir attı ama... Ee, Hiçbir şey alamadı. Hiçbir şey alamadı olmadı. yani. Olmadı. Bir ulti daha alamadı bu pozisyonda. Orta orta kulelerine kaybettiklerini görüyoruz. Şu anda kazıyor önde. Şu gözükmeyi başardı. Yana doğru gidecekler mi? Outcourt'a Lord'a geliyor. Amor Outcourt'a Lord'u karşılayacak. Ve ortanın ikinci kulesini açmak istiyorlar. Alien'ın e, içlerine Ultis ile beraber girmesi çok önemli nokta. Ultis'e girdiğinde kim olacak? Burada sıfatlığı başardılar. Hasarını yansıtmaya çalışıyorlar ama... Apex'in daha ultisi yok. Apex tank değil şu an. Apex hani... Magic çok fazla sarıyor. Yani Apex şu an bizim bildiğimiz Apex değil. Bir garip bir performans şu ana kadar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Ya. Her yerden milyonları geldi. Dortla beraber iyi İmsöre... bir kadar dayanmış durumdalar. Üst koridor ikinci koyuna yaklaşacak. Elin geri doğru çıktı. Lord'un ölçünü görüyor şu anda. Ama ondan bir ülkeye mesela rakana bulamaz bile. Bombalı modda taramaya çalışıyor. Ama... Yani bir anlaşmazlık var mesela duvar atıyor minyonlar gelemiyor o bölgeye ulti atılıyor falan böyle bir garip uyumsuzluk durumu söz konusu ve dayandılar altın farkı da aldı başını gitti. Ve bu Yaklaşık sırada bin oyun sakin ekranlara şimdi kodumuz geliyor tekrardan bu kodu kullanarak inanılmaz posimlere sahip olabilirsiniz. Evet Johnny. Bu arada aralara girdiler. Direkt gibi başardılar. Oo, grid. Şu anda yok. Tracy Charles. Tracy düşürmeyi başardı. Döndüler. Sakura'dan güzel hasar. En iyi gidişle. Röntgen düşecek mi? Yavaşlatmasını veriyor. Geri doğru çıkıyor ama en iyi. Geçmeyi başarılı bir olsa. Sunshine'dan. İnanılmaz bir ulti. Vasilika'yı seviyorum. Direkt orada uzaklardan. Vasilika'yı slide göklerden gelen bir karar vardır misale. Döndüler. Dur ve kesin. Resmen döndüler oyuna şu an. İşte insan diye Ama yani Farway'in yakalanması sonun başlangıcı oldu. Yani son demek birazcık iddialama. ama ışınlanması varken o pozisyondan çıkamaması ve tek yemesi... Sunshine şu an çok iyi durma geldi. Farway'in üstüne inanılmaz bir baskı var. İnanılmaz baskı var. Farway'e Gerisini bir şekilde düşürürüz. Düşüncesiyle oynuyorlar ve bütün Beş kişiye üstüne atlıyor Farway'in. Ne yapsın? Tekrarı gelecek şimdi pozisyonu. Ben merak ediyorum. Burada kaç salise sürdü acaba? Ya Faruk az kalıyor. salise sürdü. Faray Manası sürücü. yok manası yok. Sersemletme. Yiyor. Ve gidiyor. Burada Eylül'ün payı da büyük. Eylül'ün sesi sersemletmesin. Ve diğer yandan da bu sefer çok güzel bir duvar gelmiş. O <laughs> duvar uzun vadede skorların gelmesi. Bu da Sunshine'ın ölçüsünü de unutmamak lazım, çok uzak ölmüş. Tam tam Lord öncesinde ormancı düşmüş. Yani Tienzin'in yokluğunda bu Lord birazcık zor diyebiliriz onlar için ve Kazuya korkusuz bir şekilde başlıyor. Burada sadece vakit kazanıyor, aşağıdan Lapu Lapu'nun kule almasını sağlayacaklar. Burada sadece sağ sol yapıyorlar, devamı gelmeyecek. Kule almasını sağlayacaklar mı? Önemli olan o. 4. beş 5.5k kaldı. Güzel bir şarp ama klinte kalıyor. Rabi çekmeye çalışacak peki, çekmeye başlayacaklar mı? Vati beraber. Sunshine yakalanacak. Sunshine burada sersem beklemedi ama geri doğru uzaklaşmasını bilmiyor. Sanırım yani eklese geldi, geldi orada sersem. 4 verdik, umurumda değil. Bir tane daha kule açayım ben. Aynen öyle. Ya kilim belki <laughs> ee... Telafisi olur ama kulenin telafisi olmuyor. Evet giden kule gelmiyor sonuçta ama unutmayalım. Dort'ta kule açılmasını sağlıyor eğer kullanırsanız. Kule farkı böylelikle beraber 3'e düştü. Hani 6'ya 3'lük bir olan... Ee, İnsan diyor herhangi bir şekilde şey, imizörünü vermedi ama bu Lord güçlü bir Lord Johnny. Yani kafa atacak evet. değil. Yalnız bakıyorum Sunshine'ın bir tane 3 tane tam eşyası var ve hakikaten eğer bir boşluk bulursa yani kırılgan bir ee, suikastçıya sahip ve kırılgan hedeflere sahip şu an. Selecta. E, yani Sunshine fark yaratabilir. Sonra Lord'u önden karşılamaya çalıştılar. Lord'un kuleye kafa atmasını istemediler. Ama burada Lord kafasıyla beraber içeri doğru gidiyor. Direkt gidip doğru girecekler mi? Lord'un canı 3K kaldığını görüyoruz. Lord'u bunu düşürmeyi başardılar. Sadece üst koridordan ve orta koridordan milyonlar geldiğini görüyoruz. Aralık yine devam ediyor. Orta koridorlar. Yom geride. Burada Drazin yapacağı hamle çok önemli. Hangi şey fokuslanacak? Apex arkadan geldi. Burada kafasını doğru atarsa. İlk için Kagura'dan bu hafta bu Amon düşürmeyi başardı? Düşür. başardı. Amon düştü. Drazin arkada. Fokusunu çok doğru atıyor. Sıplatmayı başardı Junior. Devam. devam ediyorlar. Kazuyen'in Rakan'ın canı vur, Farway'in canı vur. Üç oyuncu canı vur. Apex'in canı çok az kaldı. Kullanmasıyla beraber geri doğru uzaklaştı. Alt koridorun milyonları var. Kazuyen ile belki Farway gelememeli buraya çünkü sıkıntıları büyük. Yalnız Apex geliyor. Apex geliyor. Orada Alien üstlerine doğru gitti. Duvar da gelecek. Doğru. Çok güzel doğru ördü. Ama Kazuyen'in yapması yapmaması lazım. Duvara doğru vurdu. Canaz. Kırmızı koronan isim oldu. Apex. Üst koridorun milyonları geliyor. 3 oyuncu canlı şu anda Incendio'dan. 2 saniye sonra Chelsea dahil olacak. Pek geri çıkmak zorundalar. Yapacakları hiçbir şey kalmadı. Evet, bir sonraki Lord'u bekleyecekler ve o Lord'la beraber oyunu bitirmeye çalışacaklar. Altın farkını misin? Evet, şu an 4000 civarlarında. <laughs> yaz daha fazla olmasını bekliyordum. Yapılan bir iki tane hata var. Sunshine'e giden ekstra kaynaklar var. Burası çok güzel oynadı ama yani. Evet. Orada Amon düşürmesi. Belki öldü ama Amon'u düşürdü. Evet, Bak. ama Beatrix çok... Yani boş kalıyor. Yani kimse üzerine gitmiyor. Onda hasarı artık şakası yok. Unutmayalım. Cidden vuruyor bu arada. Yani sniper modunda hani nerflendi, zayıflatıldı dedik ama hani yine fazla vuruyor. Burada Aiden içeri girdi. Tabii ki o da yeterince tank değil şu an. Ee, önceki oyunlarda alıştığımız Aiden'in performansı şu an şu yok. 1 2 ve Ne kadar vurduğunu gördüm az önce Sunshine'ın. Ciddi bir hasar söz konusu. Şu an kendisi ormanlara dönmeye devam ediyor. Jhin'ın da pozisyonu çok iyi. Ama üstüne dönecek gibi duruyor. Ve orada 5 saniye var. Önemli bir Lord. Çalıyı denedi. Sanşayel ve altın durumlarına baktığımızda yani altın farmları çok iyi durumda ama Farway'in başı dertli olabilir şu anda. Görünmezlikte geliyor. Üstünde var zıplatmayı başarı Farway'in kendisi de geliyor. Farway'in ışınlanmasıyla beraber geri çıkıp kalıyor. Yani çok hasar yedi Dara'ya sıkıyor bir yakması var ama kalkanını alıyor. Ya Sunshine, ulaştı kazoya. gidiyor üzerine. Buradan geri doğru çekebilecek. Yuttu bir başardı. ve bir aldı. Geliyor. Elin kaldı. Aldı. Elin devam ediyor. Elin geri doğru çıkmayı başardı ve Lord var. Sahi şeyin yokluğunda Lord geliyor. Rosa! Rosa'da düşüyorlar. Rosa'yı burada kaybedecekler. Bu ışınlanmasına attı. Rosa'nın çıkma şansı var. Oyalıyor şu anda Rosa. Ama Darius önünde. Buradan çıkması engelleyebilecek mi derken? Yok artık. Takımına servis etti. Evet. İnfazın attığını görüyoruz. Lord var. Eee... Proso yok, Sunshine yok ve bir dövüşle Kilit Armor'u ah, düşürüyor. Oh, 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 oh. 40 saniye boyunca yok, normal yok, Rahat bir rot, Selecta bitirmeye gidiyor. Bitirebilirler. Ne olur ne olur ne olmaz diye alacaklar ama yani dümdüz gitseler bitirme şansları yok muydu? Hasar ihtiyaçları vardı. Reis'i beraber da pozisyona dahil olacak. 5 oyuncu oyuncunun 5'i de canlı. abi kafasını harcadı. Kafası da yok. Apex tutuyor. Tek bir milyon var. Ayı. geldi yalnız. çok güzel bir rüzgü geldi. Dikkatli olması lazım. Alien'la beraber Apex'in kafa lazım. Kuleye vurmaya çalışıyorlar. Kuleye vururlarsa biterler. Canları çok Rakan az. Rakan vuruyor. Alien'i tutmayı başardılar. Rakan'ın geri çıkması lazım. Alien çok az yandı. Çıkmayı başarıyor. Tuttular. Tuttular. Yalnız Lord Apex. Geliyorum. Çıkmaları lazım. Ölmemeleri lazım. Ölürlerse asıl sıkıntı başlar. Evet evet. Şu an direkt canları toparlayıp Lord'a eşlik etmeleri lazım hatta. Yalnız Apex geliyor görmez şekilde. geldi işte. Bu durum çok sıkıntı olabilir. Farway'in manası yok, o pek çok hasar yok. Rakam tutmayı başaramadı, pasifilerek geldi. Ee, Sunshine'dan geçer bu işe. Elin girişi yerinde sersemletmeyi başardı. Duvarını ördü ama Rosal'la beraber elin girişiyle oyunu Lord. bitiriyorlar. Lord ile beraber oyunu bitiyor. Bebek dordağa Lord geliyor ve karşılaşma. Burada bitecek mi? Hayır bir bitmedi. Kaldı. Bitmedi. Bir canı kaldı. Ya diğer taraftan geliyorlar. Yok mu, yok mu Murat? Canı, canı bir kaldı. Hepsini kesti. Bu nasıl bir hasar? <laughs> Ne yapıyorsun? Selekta. Sonunda döndüler. Uha kim çıkardı orada?